بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا نكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz namazımızı dergâh izzetinde kabul eylesin. Bizlere ikram etmiş olduğu bu secde nimetini, ruku nimetini, bizleri evine kabul etme nimetini farkında olup, idrak edip şükrünü eda edebilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Cami-i şerifler Allah'ımızın evi cemaat-i Müslüman. Siz bile herkesi evinize almazsınız değil mi? Herkesi evinize alır mısınız? Ama bakın Mevla bize hiç ihtiyacı yok. Var mı? Mevla'nın bize ihtiyacı var mı? Yok. Ama bize ihtiyacı olmadığı halde acıması gereği, merhameti gereği bizi ne yapıyor? Evine kabul ediyor. Hem de bu kadar eksiğimize rağmen. Yani bizim Mevla'ya yaptığımız yanlışları bizim öz evladımız bize yapsa iki kere, üç kere adam icabında diyor ki bir daha gelme diyor. Evlatlıktan reddediyor. Ya bizim Mevla'ya yaptığımızın haddi hesabı yok. Hepimizin günahları var, eksikleri var. Bak Mevla hala yağdırıyor, görüyor musun? Uzmanlar diyor ki kuraklık gözüküyor, işte yağmur yağmayacak, ne olacak bilmem ne. Mevla diyor ki ne konuşuyorsunuz? Yağmurlar da benim, yerler de benim, gökler de benim, kullar da benim. Ben bu kullarımı yarattıysam
Elhamdülillah.
şanıma yakışan nedir? Onlara gereken rızkı vereceğim diyor Mevla. Görüyor musun? 3 haftadır böyle hafta sonları ne kadar güzel yağmur yağıyor. Rabbim bunları görüp de şükreden kullarından olmayı bizlere nasip etsin. Tabii. Bak Mevla bizi evine aldı cemaat-i Müslüman. Şu anda milyonlarca insanın aklından bile geçmiyor camiye gelmek. Abdest almak, namaz kılmak. Bunu bizim kalbimize koyan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ayaklarımızı buraya adım attıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ya. Almaz Mevla, herkes almaz. Vaktiyle bir Yahudi vardı, Müslüman bir kölesi vardı. Bir yerden geçerlerken Müslüman köle dedi ki efendim ben dedi Müslümanım biliyorsunuz, namaz vakti geldi. Müsaade ederseniz şu camide namazımı kılayım dedi. Yahudi izin verdi ona. Girdi içeri Müslüman, namazını kılıyor. Fakat Yahudi baktı ki yarım saat, bir saat yok. Müslüman dışarı çıkmadı. Ne oldu buna? Öldü mü kaldı mı falan. En son içeriye de girmeye heder ediyor. Ya ben Yahudiyim diyor, camide ne işim var şimdi falan. Ama bakıyorsun bizim Müslümanlar kiliseye gitmeye can atıyor. Sorsan turistik hocam diyor ya, kültürel gezi. Ya bunun kültürel turistliği var mı ya? Sen Müslümansın, orası şirkin merkezi. Ne işin var? Bu kadar güzel camiler varken. Şu caminin güzelliğine bakın ya. Allah yaptıranlardan ebediyen razı olsun. Şu caminin güzelliğine bakın ya.
Ama bomboş. Ya Cemaat-i Müslümin Allah rızası için bir misafir hocanız olarak yalvarıyorum. Çocuklarınıza çikolata mı alıyorsunuz? Bisiklet mi alıyorsunuz? Sevdiği şey nedir? Teşvik ediyorsunuz. Buraya Allah için çocuklarınızla geliyorsunuz. Senin mi abi çocuk?
Yok.
Senin baban kim yavrum? Baban burada mı? Nerede? Evde. <laughs> Bu da tam tersi. Bu da kendi gelmiş, babası yok. Babasını tebrik edecektim de.
Kral.
Babasını tebrik edecektim. Cemaat-i Müslümin, çocuklarımızı mutlaka camiye getireceğiz. Getireceğiz. Sen vefat edersen, ben faniyim, sen fanisin. Senin yerini kim dolduracak? Onları teşvik edeceğiz. Bak çocukları taltif edince arkadakiler de öne geldi, hocam bizi de sevsin diyorlar, gördün mü? Aferin yavrum size, maşallah. Allah nazardan saklasın. Bunları teşvik edeceksiniz. Torunlarınızı teşvik edeceksiniz. Sen diyorsun ki kebabı ben yiyeyim, bizim oğlan yemesin. Olur mu ya? Esas kebap budur. Esas nimet budur. O birilerini dahi niye yiyoruz o kebapları? Gücümüzü, kuvvetimizi alalım da gelelim buraya Rabbimize kulluk edelim diye. Biz yemeği yemek yemek için yemiyoruz ha. O yemeği yiyelim, güç kuvvet olsun, Rabbimize kulluk edelim diye yiyoruz. Herkes almaz evine. Yahudi heder ediyor. Bak Müslümanlar gidiyor kiliseye, Yahudi camiye girmeye çekiniyor. Ne yapayım, ne edeyim? Köleye de ulaşması lazım. Şu camdan hafif kafasını uzatmış camdan. Caminin içine doğru. Bakmış köle namaz kılıyor. Bekledi onu, köle selam verince dedi ya yarım saat bir saat oldu gelmedin, neredesin dedi. Cemaat-i Müslümin kölenin verdiği cevaba bakın. Köle dersin ama hakiki özgürlüğe kavuşmuş. Meseleyi anlamış. Biz şimdi özgürüz zannediyoruz kendimizi, değil mi? Ne özgür ya, biz nefsimizin kölesi olmuşuz ya. Yatsı namazı ezan. Hayya alas-salah. Ne diyor? Siz söyleyin, ne diyor? Allah seni çağırıyor. Sen müezzine bakma. Müezzine sesi veren Allah. Müezzine o kuvveti veren Allah. Mikrofonu yaratan Allah. Bu kadar caminin bu güzellikleri, avizesini, ses sistemini, seni beni, bu imkanları bize veren Allah. Allah çağırıyor kulum, hadi gel namaza gel diyor. Ne ver ya Rabbi namaza gelirsen? Hayye alel felahi. Kurtuluşa ereceksin. Nefsinin köleliğinden kurtulacaksın diyor. Bu nefis bize neler yaptırıyor değil mi cemaatimiz?
Bu nefis var ya, adama aklına hayaline gelmeyecek yanlış işleri yaptırır, hem de sevdire sevdire yaptırır. Allah cümlemizi muhafaza etsin.
Amin.
Şimdi adam güya köle ama bak ne diyor Yahudi'ye şimdi. Yahudi ne dedi ona? Ne dedi Yahudi? Ya dedi bir saattir bekliyorum, nerede kaldın? Köle dedi ki, aslında köle o değil, hakiki özgürlüğe kavuşmuş. Köle dedi ki, vallahi dedi, seni dedi içeriye bırakmayan beni de dışarıya bırakmıyor dedi. Öyle bir lezzet alıyor ki namazdan. Biz de abi hemen ya, ben geçen bir yerde namaza gittim kardeşim böyle. Yine cemaattan sonra denk geldi. İlk cemaate yetişemedim. Ya ben öğlenin ilk 4 rekat sünnetini kılana kadar adam 10 rekat sünneti kıldı gitti ya. Dedim uyarayım şunu. Selam verene kadar kaçtı gitti yani. Dedim kardeşim böyle namaz olur mu? Böyle namaz olur mu? Geldin Allah'ın huzuruna, bak Allah seni kabul etmiş. Cemaat-i Müslüman şu halıların yumuşaklığına bakın ya. Şu avizelerin güzelliğine bakın ya. Ne kadar pahalı bu avizeler biliyor musun? Şu mahfellerin güzelliğine bakın. Şu nakkaşın, şu cami süslemesine bakın. Ya şu mihrabın güzelliğine bak ya. Şu minberin güzelliğine bak. Şu kürsünün güzelliğine bak. Aman ya Rabbi şunlara bak. Şu şamdanların güzelliğine bak. Vallahi var ya, şu namaz kılmayanlar var ya, ahirette kafayı vuracak taş arayacaklar ama ahirette taş yok cemaat-i Müslüman. Vay ya. Yumuşacık halıların üstünde biz o namazları nasıl kılmamışız ya? Kombiler açmış, sıcacık sular. Bak şimdi kış geldi. Bütün camilerimizde hemen hemen şu anda sıcak su imkanı var. Sıcacık sular. Düşman yok. Başımıza bomba yağmıyor Gazze'deki kardeşlerimiz gibi. Ya Rabbi evindeyiz, yalvarıyoruz. Gazze'ye de bize verdiğin emniyeti nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Gazze'ye de bize verdiğin huzuru nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kudüs'ümüzü, Mescid-i Aksa'mızı bize iade eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu namazları Mescid-i Aksa'da Ümmet-i Muhammed olarak toplanıp yeniden orada kılmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu Yahudi mezalimini durdur ya Rabbi.
Amin.
Evindeyiz Allah'ım. Her ev sahibi evine gelen misafirlere ikram ediyor. Ya Rabbi biz de misafiriz. İkram olarak senden bu akan kanı durdurmanı istiyoruz ya Rabbi. İstiyoruz ya Rabbi.
Amin.
Misafir, senin evinde misafir olduk ya. Bize ikram et. İkram et. Bir haber gelsin, ateşkes oldu densin. Bu zulüm durdu densin. Müslümanlara bir şuur, dirlik, birlik, Hazreti Kur'an'ın çatısı altında beraberlik nasip olsun.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinde bir cemaat tahsis olunsun.
Amin.
Bu gavura haddi bildirilsin.
Bu nedir ya? İçimizdeki zalimi, nefsi yenemediğimiz için bu zalimlerin peşinden gidiyoruz. Bu zalimler de böyle başımıza musallat oluyor, bomba yağdırıyorlar. Bütün dünyanın gözünün önünde cemaat-i müslimin, bütün dünyanın gözünün önünde bu katliamı yapıyorlar. Bak gücümüz yetmiyor. Allah yardım eylesin, medet-ü inayet eylesin. Neden oluyor? Şimdi sen Mescid-i Aksa'nın, sadece Mescid-i Aksa değil, ah şu caminin güzelliğine bak. Burası için bizim sadece İstanbul'umuzda ben geziyorum. Ne kadar güzel camiler var. İşte bir tanesi de bu. Burası. Sen bu cami, bu kadar güzel cami, sıcak sular, yumuşacık halılar, bu kadar güzel bir Allah. Ayet-i kerimesinde buyuruyor. Beldetun tayyibetun ve rabbun gafur. Tertemiz bir belde ve günahları bağışlayan, Rahman ve Rahim olan, Gafur olan bir Allah. Ne duruyorsun kulum, gel diyor. Gel. Benden daha hayırlısını mı buldun ya? Hangi film, hangi maç, hangi dizi, hangi haber programı Allah'tan daha kıymetli olabilir? Yumuşacık koltuğundan kalkıp da şu billur gibi sularla abdest almıyorsan, şu yumuşacık halılar üstünde namazlar kılmıyorsan, böyle güzel hocaların arkasına gelip namaza durmuyorsan, babacığım Allah ne yapsın sana ya? Mescid-i Aksa'da gider, böyle olursa, Kudüs'te gider, Filistin'de gider, Allah muhafaza dilim varmıyor, İstanbul'da gider. İstanbul'da gider. Bu gevşeklik nereye ya? Bu gevşeklik nereye? Bu gevşe gevşe gevşe, Mevla diyecek ki sen benim dinimi yaşamadın öyle mi? Benim gibi güzel bir Allah'ı tercih etmedin öyle mi? Bana uymak varken, Muhammed Mustafa'ma uymak varken sallallahu aleyhi ve sellem, benim güzeller güzeli kitabım Kur'an'a uymak varken Yahudinin modasını takip ettin öyle mi? Onun hayatına uydun öyle mi? Onu sevdin öyle mi? Onun peşinden gittin öyle mi? O zaman benim gibi bir Allah'ı bırakmanın, bu zalimlerin peşinden gitmenin cezası, bu zalimleri senin başına musallat ediyorum diyor Allah. Bu zalimleri senin başına musallat ediyorum. Çok sevdiğiniz gavurlar, çok sevdiğiniz o hainler modasına, kahvesine, McDonald's'ına, Starbucks'ına doldurduğunuz o gavurlar buradan aldıkları paralarla bak sizi katlediyorlar diyor Allah. Uğraşın o zaman diyor.
Hocam bu 60 tane İslam ülkesi olarak biz niye müdahale edemiyoruz hocam? Ben onu şaşırıyorum. Yani niye müdahale
İyi dinliyorsan aslında tam senin sorunun cevabını söylüyorum abi. Bu gavurların peşinden gittiğimiz müddetçe Allah'ın Kur'an'ını ötelediğimiz müddetçe bu bela devam edecek. Müslümanların Allah'ına, Rabbine dönmesi lazım. Müslümanların kitabına dönmesi lazım. Müslümanların peygamberine dönmesi lazım. O Kur'an, o peygamber, bu güzel din İslam bizi bir araya getirecek. Bir araya geldiğimiz zaman güçlü olacağız. Ve ondan sonra kimse bize daha gıkını çıkaramayacak. Ama sen kitabından ayrılıp A partiye, B partiye gidersen, sen peygamberinden ayrılıp falanca takımı dininden, İslam'ından daha üstün görürsen, sen kitabından ayrılıp dizileri, filmleri, gavurun modalarını daha önemsersen, Allah da diyor ki o zaman önemsediğin gavurlarla uğraş dur bakalım. Önemsediğin gavurlarla uğraş dur bakalım. Onun için alem İslam'ın topyekun Bismillah ve tubu ilallahi cemi'an. Dikkat edin. Cemi'an. Oradaki o lafız çok önemli. Ve tubu ilallahi. Allah'a tövbe edin. Ama nasıl? Cemi'an. Topyekun. Emrullah Hoca'nın, Hacı abinin adı ne? Adın ne Hacı abi? Mehmet abi. Mehmet abinin, Emrullah Hoca'nın abi adı ne? Mesut. Mesut abinin tövbesiyle yetmez. Bütün Müslümanların cemiyen ne demek biliyor musun? Topyekun hepiniz birden tövbe edeceksiniz diyor. Ne olacak ya Rabbi? لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Kurtuluşa ereceksiniz diyor. Tamam. Hakkınızı helal edin. Başınızı ağrıttım.
Helal olsun hocam. Estağfurullah.
Sizi bulmuşken bu kadar güzel bir cami, vallahi insan aşık oluyor ya. Şu caminin güzelliğine bakar mısınız? Muazzam, muazzam. Yani sizi bulmuşken böyle güzel bir mabet, böyle güzel bir cemaat, böyle güzel hoca abiler. Akşamı geldik burada kıldık. Hocam dedi ki yatsıya mutlaka bekliyoruz hocam dedi. Biz de hemen yani rahat bir yemek yiyecektik. Hocama ayıp olmasın diye hızlı hızlı <laughs> yedik. Hocam dedik bizi davet etti. Adam yerine koydu bizi. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Biz de hocama mahcup olmayalım dedik. Allah razı olsun mihrabı bize ikram etti. Allah da hocama ikram etsin.
Amin.
Allah da size ikram eylesin.
Amin.
Her zaman bekleriz.
Efendim?
Her zaman bekleriz.
Allah razı olsun. Baş tacısınız.
Hocam cemaatimizin gönlünden geçen bu. Sizi inşallah her hafta bekliyoruz.
<laughs>
Program için buraya geliyorsanız yatsı namazına da buraya bekliyoruz inşallah.
Tamam inşallah. Allah razı olsun kıymetli hocam.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak ne hayır muratlarınız varsa versin. Allah hepimizden razı olsun.
Hepimize.
Cenab-ı Hak hepimizi iki cihanda aziz eylesin.
Amin. Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.